Buna kahvaltı burgeri deniyor. Bence günün her saati yenir. Hmm. Bunu mutlaka deniyorsunuz. Soğanın tatlılığı, hardalın ekşiliği, yumuşacık pamuksu yumurta. Önce karamelize soğan hazırlıyorum. Soğanları bu aşamada mutlaka tuzluyorum ve kapağı kapatıyorum. Renk almaya başlayınca çok az elma sirkesi. Yumuşayana kadar ara ara sıcak su ekliyorum. Soğanlar hazır. Burger ekmeklerin içine mutlaka biraz mayonez sürüyorum. Başka tava kirletmeye gerek yok. Aynı tavayla devam. Ekmekleri kızartıyorum. Tavayı peçeteyle silelim. Yumurtaları çok iyi çırpıyorum. Çatalla. İçerisine tuz, su, süt hiçbir şey yok. Pişirmeye dikkat. Tava çok sıcak, hızlı hareket ediyoruz. Tavayı sürekli sallıyorum. Kremamsı bir doku istiyorsanız bunu bütün yumurtalarınızda yapabilirsiniz. Artık sertleşmeye başladı. Şimdi tuzunu ve karabiberini ekleyeceğim. Bir parça da maydanoz ekleyebilirsiniz. Kenarları kaldıralım. Yavaşça katlıyoruz. Altını kapatıp bu şekilde bırakıyorum. Ekmeklerin tabanına biraz hardal sürüyorum. Bolca karamelize soğan. Sıcak soğanların üzerine birer dilim peynir. Yumurtayı keselim. Hemen sıcağı sıcağına bir dilim daha peynir.